Arkadaşlar merhabalar. Akşam saatinde çalışmaya devam ediyoruz. Çok bahsettiğimiz bir konu subap ayarımız. R16 motorlarda, yani FD6 kasada. Subap ayarlarını şu şekilde yapıyorum ben. Fabrika değerleri belli. Ama LPG'li olduğu için değerleri biraz değiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şu ön taraftaki egzoz manifoldunun olan kısımda bunlar egzoz sübaplarımız. Bunlarda VTEC özelliği yok. Ama emmelerde soldaki VTEC olmayan emme, sağdaki VTEC özelliği olan emme. Şuradan da zaten orta taraftaki kamı görüyorsunuz. Şuradaki pim yuvasını görüyorsunuz. Şurada arada VTEC kamlarının baskı parmağının olduğu yeri görüyorsunuz. Şimdi bu aracımız LPG'li olduğu için sol tarafı 0.20 yapıyorum ben. Bu VTEC olmayan emme. Bu VTEC olan 0.23 yapıyorum. Egzozları da 0.25 yapıyorum. Kilometresi 200 bin üzerinde olan, 250 bin bandında olan araçlar bu şekilde. Kilometresi 150, yani 150 ve onun altında olanlar 18, 0, 18, 0, 20, egzozlarda 0,23 arkadaşlar. Bu hem LPG'li hem de benzinde kullanım için uygun olan kilometresi düşük motorlar için geçerli bunlar. Bunlar bilgi amaçlı şöyle aklınızın bir köşesinde kalsın diye sizlerle paylaşayım dedim. Hayırlı günler diliyorum.